Evet, okullar açıldı. Okulun ilk günü nasıl geçti? Öncelikle onu sorayım. Uzun zamandır gitmiyordunuz. Koridorlarda deli gibi koşan hiperaktif çocuğu, kantinden alınan sucuklu kaşarlı tostun tadını, gözlüklü fen öğretmeninizi ve muhtemelen hamile olan İngilizce öğretmeninizi özlemiş misiniz? Evet, üniversiteye geçince bir hüzün kaplanacak diye söylüyorlardı. Liseyi özleyeceksin falan diye. Bunları sayınca biraz durup düşündüm ve evet, özlemediğimi fark ettim. Ne oldu? Benden şey bekleyecektiniz değil mi? Aga be, eskiler falan, hayır. Lise bok gibi bir ortam. Neyse, temel düzeyde eğitim aldığım on iki yıllık serüvenime sövdüğüm otuz saniyemizi geride bıraktık ve bu cümle gerçekten çok uzundu. Şey yani evet, eğitim öğretim hayatımdan nefret ediyordum. <laughs> Hala konuya giremedim. Neyse, siz zaten yorumlara yazarsınız ilk gün nasıl geçti. Şimdi benim asıl konum okulun açılması değil. Yani bununla bağlantılı bir mesele. Dün arkadaşlar yirmi bine yakın bir vaka sayısı tespit edilmiş. Her ne kadar virüsün uzun süredir var olmasıyla alışmış olsak da hala böyle bir gerçek var ve devam ediyor. Peki şimdi okullar açıldı, bu vakalar artmayacak mı gibi sorular gelmiş olabilir. M E B de zaten seksen bir ile yazı göndermiş ve bu şartlar altında yüz yüze eğitimin bazı kurallarını belirlemiş. Şimdi bunları sizle paylaşmayacağım çünkü ben okudum ve bayağı sıkıcı. Kurumsal şeyler gerçekten çok sıkıcı olmuyor mu? Biraz daha eğlenceli yapabilirler bence. Ben mi salağım ya da bilmiyorum. Yani anlayacağınız yine okulların açılmasına bir tepki var. Yani açıkçası ben okulların açılmaması taraftarı değilim. Kendim de bir öğrenci olarak artık iki sene oldu. Yani ne olursa olsun okula gitmek, birazcık sosyalleşmek istiyorum. Çünkü okul yalnızca bir eğitim kurumu değildir. Benim gibi antisosyal kişilerin sosyalleşmesi için en azından bir nebze güzel bir ortam, en azından sürekli bir motivasyonunuz var. O sıkıcı ortamı daha eğlenceli bir hale getirmek istiyorsunuz. Sonuç olarak ileride sosyalleşme sorunu yaşayan, insan içine çıkamayan, hatta okul yüzü bile görmemiş nesiller görmek yerine ya biz de bir ara korona olmuştuk zor zamanlarda diyen bir nesil görmeyi tercih ederim. Çünkü cidden üniversiteye gitmeden üniversite bitirenler oldu bu süre zarfı boyunca. Bu çok trajikomik bir olay. Hayalini kurduğun üniversiteye sonunda yerleşiyorsun. iki senelik bir bölüm ama tamamını evden bitiriyorsun. Mezun oluyorsun gerçekten. Böyle insanlar var milyonlarca. O yüzden okulların açılması gayet isabet. Ama bazı yerlerdeki yasakları da gerçekten anlayamıyorum. Özellikle futbol yasaklarını. Mesela şu an Süper Lig'de yüzde elli taraftar alabiliyor bütün statlar. Yani ortalama bir şey vereyim, on beş bin yirmi bin kişi falan girebiliyor. Ama Sefo geçen günlerde rekor kırmış. doksan bin kişiye şarkı okuyarak bir konser. Kısaca bu pandemi döneminde bir kısır döngüye girmiş durumdayız. Aa, okullar mı açılıyor? Hayır, okullar kapatılsın ama turizm sezonu hayvan gibi işledi, onu niye kapatmadınız? Sonra Fahrettin Koca'dan bir tweet gelir. Bize ne oldu? Maske, mesafe konusunda birbirimize örnektik. Böyle isyankar bir tweet ve en sonunda da az ünlü birisi çıkıp televizyonlarda hadi aşı olun siz de olun bakın ben oldum falan deyip günü kapatacağız. Yani mesele okulların açılması falan değil. Anneler de endişelenmesin ve çocuklarını boşuna uyarmasınlar. Bak oraya dokunma işte, onunla çok fazla tokalaşma. Maskeni hiç çıkarma.
O maskeler çıkacak. Cuma günü agalar birbirinin ensesine şaplak atacaklar. Tuvalette sigaralar dönecek. Olacak yani bunlar. Ben de okudum on iki sene. Hepsini yaşadık abi. Şimdi benim bir önerim var. İlla bu kadar korkuyorsanız. Part time okul, ancak bunu sadece pandemi dönemine özel olarak düşünmedim. Full time böyle olabilir. Birazdan çizme giymiş resim hocanızdan, Adidas eşofmanlı beden öğretmeninizden, yakışıklı müzikçiniz ve kel teknoloji tasarım hocanızdan dislike yiyeceğimin farkındayım ama yine de bunu söylemek zorundayım. Bunu bir amme hizmeti olarak görüyorum. Teknoloji tasarım, resim, müzik, beden eğitimi. Bu dersler hala var mı bilmiyorum ama hayatımda böyle boş dersler görmedim. Yıllarca müzik öğretildi. Ben flüt bile çalamıyorum şu an. Enes, o senin yeteneksizliğin. Hayır abi. Dersin niteliksizliğinden kaynaklı bir şey. Resim dersi, evet evet gerçekten güzel şeyler çizdik. Benim madalyam bile var bu konuda. Gurur duyuyorum ama ama ne gereği var? En önemlisi de beden eğitimi. Ortaokulda aşıkların uğrak mekanı. Kızlar voleybol oynadı, erkekler futbol. Tamam, egomuz tatmin oluyordu. Hatta bayağı da keyifliydi. Ama bırak da bedenimi kendi kendime eğiteyim. Ve teknoloji tasarım. Hayatımda bu kadar boş bir ders görmedim. Özellikle oturup düşünmüş olmalılar. Bu kadar boş bir ders nasıl yapabiliriz diye. Bunlar teoride güzel ancak pratikte sıçan dersler. Şu ana kadar yediğim linçin haddi hesabı yok biliyorum ama şimdi söyleyeceğim şeyin gayet hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Bu saydığım dersler haftalık bir güne tekabül ediyor. Şimdi ilk olarak o günü hayatımızdan çıkarıyoruz ve okul dört güne iniyor. Buraya kadar her şey güzel mi? Evet, artık üç gün tatil yapacaksınız. İyi de Enes, bu çocuklar sanattan ve spordan mahrum kaldılar. O derslerin de bir gereği var. Ona da bir şey düşündüm. O da şöyle. Bu derslerin hocalarına ayırdığımız maaş bütçesini bir yere ayıracağız ve bir öğrenci kartı olacak. İçinde belli miktar bir bakiye olacak öğrencinin kullanabileceği ve bu bakiyeyi yalnızca sanat ve spor etkinliklerinde kullanabilecek. Böylelikle hem bir günden tasarruf etmiş olacaksın, hem o çocuk işte pahalı diye giremediği birçok müzeden, spor etkinliğinden falan geri kalmamış olacak. Gerçekten bir sanat, gerçekten bir spor yaşamış olacak. Hem de daha ne arkadaşlar işte. Teorim bu kadar. Evet, çok ütopik geldiğinin farkındayım ve çok linç yiyeceğimin de farkındayım ama değinmek istedim. Lisede okul sırasında oturup böyle bir şeyler karalarken hep böyle boş boş şeyler düşünürdüm ve aklıma bir sürü böyle şey gelirdi. Bu da onlardan bir tanesi. Ama elbette bu çok ütopik bir fikir. Bunları şey diye anlatmıyorum tabii ki. Gidelim teknoloji tasarım hocalarının kafalarına şaplak atalım ve defol buradan, artık senin bir işin yok. Enes diye bir çocuk harika bir teori uydurdu, artık onu kullanacağız. Bunu yapalım diye anlatmıyorum. Sadece on iki yıl okudum ve evet, aklıma bunlar geldi. Sizin de böyle aklınıza gelen çılgın fikirler varsa mutlaka yoruma yazın. İşte eğitim sisteminde şunu değiştirseydik manyak olurdu falan diye. İşin pandemi boyutuna geri dönecek olursak bence bu dönemde tipinize gerçekten güvenin ve okulun popüler güzel kızıyla yeni bir aşk filizlenebileceğine inanın. Çünkü suratınızda maske var ve bazen işe yarayabiliyor. İnsana özgüven katan bir şey. Mesela benim burnum kemerli ve maske takmadığımda kendimi Voldemort'un paralel evrenlerdeki hali gibi hissediyorum. Bu da garip bir benzetmeydi ama.
Umarım anlaşılmıştır. Ve maskeyi taktığım anda o burnumun kapandığını hissetmek benim için çok rahatlatıcı bir şey. Aynısını mutlaka sivilcesi olanlar da yaşıyordur. Veya doğrudan kendi tipini beğenmeyenler. Öyle ki bu iki sene içinde sokaklarda maske artı gözlük artı kapşon artı şapka takan insanlar gördüm. Ve içimden sürekli ulan bombacı mıdır nedir falan. Hayır, o yürüyen bir özgüvensizlik. <laughs> Hayır tamam, kendi seçimi. İnsan istediği gibi giyinebilir, beni ilgilendirmez. Dediğim gibi maskenin kattığı özgüvenle beraber okulun popüler kızına yürüyebilirsiniz. Ama yine günün sonunda şunu unutmamak lazım. Bu günleri, şu yaşadıklarımızı, şu anlattıklarımı yirmi sene sonra falan oturup vay be ne günlermiş diyerek dinleyeceğiz. Yani umarım öyle dinleriz çünkü maalesef haber kanallarına gün doğdu. Her gün başka bir virüs türetiyorlar. Yok dünyanın sonu bu sefer geldi, hayır koronadan daha kötüsü çıktı falan diye. Çıkmadı lan işte, yeter yani. Ha yine söyleyeyim, siz dünyanın sonuna doğduğunuzu düşünüyorsanız, mangaya da sevgiler. Hani bu virüsün en kötüsü falan olduğunu düşünüyorsanız gerçekten yanılıyorsunuz. Çünkü bundan tam yüz yıl önce çıkan İspanyol gribi dediğimiz şey kırk ila elli milyon insanın canına mal olmuş bir virüstü. Şimdi ben burada kırk ila elli milyon deyince ha kırk ila elli milyon diyebilirsiniz belki. Bu sayı üzerine belgeseller yapılan birçok savaştan daha fazla. Ve ufak bir mukayese edebilmeniz amacıyla şöyle söyleyeyim. Bu pandemide ölen kişi sayısı dört milyon. Ve daha da epik bir bilgi vereyim. Arada devasa bir nüfus farkı da var. Ve işte bahsettiğim bu İspanyol gribi dediğimiz şey, ulan bambaşka konulara değiniyorum bak. Ne alakaysa. Neyse anlatayım gideceğim. Öyle beş yüz yıl önce falan milletin başına gelmiş bir şey değil yani. Sadece yüz yıl önce dünyada böyle şeyler yaşanmış. O yüzden dünyanın sonuna doğmuş gibi hissetmeyin. O güzel bir şarkı. Ama evet, buradan da bir yere bağlayamadım. Twitter'dan takip edin dünyanın en boş mentionları için. Yorumlara da bir şeyler yazın. Kendinize iyi bakın. Sabahın altı buçuğunda podcast kaydeden Enes'e de bir like atın falan. Hadi bay bay.